Sağa yanaşalım biraz daha, biraz daha. Gaz ver bakayım. Tamam. Abi. Tamam, stop edelim. Kask temin edelim. Sürücü belgenizi görebilir miyiz? Yok. Peki. Furkan ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Abi alacaksınız biliyorum ya.
Ama sen bunu düşersen daha kötü değil mi Furkan? He, gel bir gel. Gel bakayım. Ya sen niye ağlıyorsun?
Ağlama oğlum.
Abi gideceğiniz bir ceza yazacağım.
Kızmayacağız lan, bir saniye kızalım.
Ama ceza yazacaksınız abi biliyorum.
Yok, ceza da yazmayacağız sana.
Sen kaç yaşındasın?
on dört abi.
Sana ceza da yazmayacağız. Tamam mı? Ama ne yapacaksın? Ama ne yapacaksın? Söz vereceğim. Bir daha ehliyetsiz, kasksız motora binmeyeceksin.
Bilmem abi, bir daha verdim yemin ederim ya.
Tamam mı? Tamam. Tamam.
Kaskınız takılı değil beyefendi.
Komutanım şimdi şuradaki köyden çıktım. Hastaneye gidiyorum. Kaskım çantamda. Kaskım var. Normalde hep kurallara uyarım da bugün yakın mesafe diye takmadım komutanım.
Çantadaki kaskın sana bir yararı var mı?
Yok komutanım, doğru söylüyorsunuz. Yakın mesafe diye takmadım. Şimdi şuradaki köyden çıktım.
Senin sürücü belgen var mı?
Vereceğim. Ehliyetim, ehliyetime yaşım yetmiyor komutanım. Arkadaşım aradı işte. Çıkart dedi, şey yap dedi. Benzin alıp gelir misin dedi.
Ya ama keşke deseydin arkadaşına benim sürücü belgem yok. Ben şimdi kullanamam bunu.
Komutanım ceza yazacağım mı?
Evet.
Komutanım vallahi çok borcum var.
Ama ya
Komutanım vallahi bir daha yapmayacağım, yemin ederim.
çok borcum var diye olmaz ki bu işler.
Komutanım vallahi yapmayacağım.
Kullanmaman gerekiyor ya.
Vallahi babam çok güzel komutanım, lütfen. Komutanım bu seferlik hak verin, vallahi bir daha yapmayacağım.
Ama daha önce de ceza yemişsin, hiçbir şey değişmemiş hayatında.
Komutanım o zamandan bu zamana en fazla üç dört defa çıkarttım motoru. Komutanım vallahi lütfen yazmayın ya.
beş kilometre önce egzoz sesin geliyor.
Tekliyor.
Şu anda sen bebeği uyuyanları uyandırdın. Hasta olanları rahatsız ettin.
İşte motor tekliyor. O varken tekliyor motor.
Ya tamam mı?